Cenab-ı Hak bizi birbirimize bağışlasın inşallah. Cenab-ı Hakk'ın önüne koyacağımız bir şeyimiz yok. Büyüklerimizin hal tercümelerini, büyüklerimizin menkıbelerini, büyüklerimizin geçirdiği güzel vakitleri okudukça, duydukça biz bir şeyimiz vardır demek için haya ederiz. Biz Rabbimizden sade Cenab-ı Hak affıyla, lütfuyla, merhametiyle muamele buyurup bizi birbirimize bağışlasın. Yapacağımız birbirimize hüsnü zannımızı geçerli kılsın, kabul buyursun ve affına mazhar etsin. Ahmet Yesevi Hazretleri mübarek altmış üç yaşına geldiği zaman kendisine yer altında bir hücre, hücre yapmış. Allah Resulü altmış üç yıl yaşadı. Ondan sonra dünya alemini terk etti. Ben de bundan sonraki ömrümü işte bu hücrede geçireceğim demiş. Son nefesine kadar o hücrede ibadeti taatla meşgul olmuş. Onlar çalışmışlar efendim. Onlar Rabbe nasıl dört başı mamur kul olunacağını araştırmışlar ve mucibiyle amel etmişler. Gereğini yapmışlar. Onların himmetlerini dileriz. Sizlere ve bize de Cenab-ı Hak'tan gayretler niyaz ederiz. Bu alem çalışma, çaba alemidir. Hasat alemi öbür alemdir. Öyleyse ne ekersek onu biçeceğiz. El dünya mezraatil ahire. Kainatın efendisi dünya ahiret tarlasıdır diyor. Buraya ne ekerseniz ahirette de onu biçeceksiniz. Bu nedenle Rabbim daima rızasına uygun amal-i saliha ile bizleri meşgul etsin. Ahirette de yüzümüzü ak, kalbimizi pak, sualsiz, hesapsız, kitapsız, sıratı belki hatif gibi geçerek cennet ve cemaline nail buyursun inşallah.